Benim bir ikizim varmış, beni taklit ediyormuş. Onun ben...
Hey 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 hey! Bou's Revenge yani.
Bunun intikamı.
Hey everybody. Hepinize merhaba arkadaşlar. Prodkes kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber Bou's Revenge adında bir tane korku oyunu oynayacağız. O zaman siz like atıyorsunuz. Ben başlıyorum. Harika. Yalnız oyunda müzik yok. Artık var. Ama sen çok tatlısın. Hemen seni bir yemeğe götüreyim. Böyle bol bol bir besleyelim seni, bakayım. Oo, nasıl bir mutfak istersin? İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı, Japon mutfağı. Şöyle seni hemen bir sushi ile besleyelim. Pizzayı bandıralım. Şöyle üzerine balığı vereyim. Bir de patates kızartması. Oh, mide aynen çöplüğe döndü. Kirlendin ha. Gel seni şimdi bir hamamda keseleyelim. Ben çok iyi kese atarım ha. Gel bakayım. Ver şu sabunu. Oh, kese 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 kese. Şak şak şak. Ver bakayım, şöyle de bir durulayalım. Ha. Mis gibi adam oldun. Da o gözlerine. Bir dakika. Ver bakayım şunu. Bu gözler ne? Babacığım, ben senin babanım. Lütfen. Seni besledim. Gözümü oymaya çalışma. Şu topu ver bakayım. Abi bu çok iyi lan. Artık en sevdiğim oyun bu. Ver ver. Şimdi ben oğlumu futbolcu yapacağım. Seni dünyanın yeni Mbappe'si yapacağım. La dur oğlum, koy kafayı. Koy kafayı. <laughs> Ha işte hep böyle gül ya. Canını yerim seni. Geç bakayım böyle. Aferin. Şunu da kapatalım. Oh mis. Uyuyalım biraz. Zzz, opsiyonel. Işığımızı açalım. Gel bakayım seni şöyle bir... Bir dakika. Besleme mesleme hiçbir şeyin açık değil ki. Aa dur, kapı çaldı. Yeni bir görev geldi. Po ile Polina'yı besle, sonra da oyun odasına koy. Polina kim? Aa sen nesin lan? Gel bakayım, gel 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 gel. Ya babacım tut. Yok sen sağlıklı beslen. Seni sağlıklı beslememiz lazım. Bir dakika, ses geldi. Sen buraya nasıl yürüdün tek başına? Aa kıskandı. Ona verdiğim ilgiden dolayı kıskandı. Ya sen boş ver onu ya. Bu böyle konuşuyor. Bak, bak bu böyle, ah gördün gibi, bak gördün mü? Bu futbol topu gibidir. Böyle sallarsın gider. Sen gel babacım şöyle ya. Ha? Seni şöyle bir oynatalım. Ama bir dakika, görevde ikisini de koymak vardı. La tamam, gel seni de besleyeyim, Allah Allah ya. Al. Al zıkkım lan, al. Tut. Bir doymak da bilmiyorsun zaten. Şu hamburger. Lan bunu bari ben yiyeyim ya. Al zıkkım lan. Bunu da oyun odasına koyuyorum. Şöyle koyayım onu. Bak ben şimdi alışverişe gidiyorum. Yam yam gibisiniz. Evde ne var ne yok bitirdiniz. Bana bir şey kalmadı lan. Gideyim en azından balık malık tutup geleyim. Okey. Sakın kavga ettiğinizi görmeyeyim. Bak Po, özellikle sen. Kardeşine bir şey yaparsan seni yakarım. Hadi bakalım, let's go.
Polina'yı bul. Polina neredesin? Polina! Babacım neredesin? Polina! Burada yok. Bu ne lan? Sevgili babacım, evden ayrılıyorum. Beni arama. Seni seviyorum. Polina. Ne yaptın lan kız kardeşine? Oğlum ben böyle numaraları yiyecek birisi değilim. Bu kadar basit yazılarak evden kimse kaçmaz. Kimi yiyorsun lan sen? Zaten bakışında bana yakında yarrağı yiyeceksin mesajı vermeye çalışıyorsun. Dur bakalım dur. Şimdi seni bir yatıralım da. Ben bir Polina'yı bulmaya çalışayım. Arkadaşlar her yere baktım ama Polina yok. Herhalde uyuyacağız gibi duruyor. Tabii lambayı kapatacağız. Beyefendi lambanın kapanmasını istiyor çünkü. Zzzz. Opsiyonel. Ne oluyor lan? Yanlış bilmiyorsam bu ses tamamen giyotinin aşağı çakma sesi. Po. Bu tip ne lan? Bu tip ne? <laughs> Ya bunun korkunç olduğunu düşünen kimse ben onun kafasına sokayım ya. Lan. <laughs> Tamam tamam. Gel lan. Allah Allah, geç şöyle. Burada ne oluyor? Bakma mı? Tamam yatırdım onu, bakabilirim demektir. Lan bu kanlar ne? Gittikçe de ilerliyor ha. Ne oluyor lan burada? <gasps> Polina! Biliyordum. Ayaklarımı kesmiş orospu çocuğu. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yemek, sabun, oyun, uyku. İşler tersine döndü. Şimdi sen mi beni besleyeceksin? Benim bunu direkt görmem lazım. Bire basacağım. Götür beni. Hayır canım ya. <laughs> Ayaklarımı cidden kesmedi değil mi? Ben rüya falan zannettim. Cidden kesmiş. O beni taşıyor. Besle kargayı, siksin götünü, al işte. Ulan hem Polina'mı öldürdün. Ben bunun intikamını almaz mıyım lan zannediyorsun sen? Kaçmanın bir yolunu bul diye bir görev çıktı. Etrafa falan bakalım. Akü buldum lan. Araba mı vardı evde? Dur bakayım ya. Şu listeyi tekrardan bir çıkart. İkiye götür beni. Ulan ihanete uğrayınca insan da böyle kalbi çok yaralı oluyor, biliyor musunuz mu? Lan o tekerlek mi? Çeşmenin içinde tekerleğin ne işi var? Bir dakika, bir de 3'e götür beni. 3'te ne varmış? Ha, ayaklarım yok. Arabaya binip bum bum modunda kaçacağız. Okey, ben anladım. Şu aküyü şöyle bırak. O zaman beni tekrardan bir ikiye götürür müsün? Bu arabanın çünkü lastiği eksik. O lastiği oradan alacağım ben. Ver onu bana. Ver onu bana. Evet tamam. Şimdi iki tane parçamız da okey. Aracı tamir et. Po'nun arkasını dönmesini bekle. Kırmızı çizgilerim var. Arkanı dön. Üstümü değişeceğim. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkanı. Vallahi bu topu var gözünün ortasına.
Aha, işe yarıyor lan, gitti. Kolaydı. Vallahi ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Gördün mü beni? Tamam, rahatladım. Görmemiş. Şu odayı bir açalım. Dörde bir götürsene beni. Büyük ihtimal uyuyacağız. Uyurken vın vın kaçacağız. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Hem kendi yatağında yatırıyor beni hem de içeri gidiyor. İyi güzel, yalnız kaldık. Lan rastgele bastım. Tabii ya, pizza siparişi çok mantıklı. Babacım, hala aramızda bir oğul baba ilişkisi var değil mi? O zaman şunun hatırına beni bir 3 numaralı odaya götürsene ya. Vallahi babacım kralsın sen, biliyor musun? Aslında... Aa bak kapı çaldı, git bak belki birisi gelmiştir. Ha? Ne dersin? Pizzacıyı da götürdü. Neyse ben kaçar abi. Abi ben Suriye, Türkiye'den kaçış abi. Abi, abi. Bas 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 gidiyoruz. Lan pizzacıyı yemiş. Ne oluyor lan? Üstüme geliyor bu. Abi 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 abi. Lan bir git. Umarım baştan başlatmıyordur. Oo tamam tamam. Gelmeden önce bir şey yapmam lazım benim. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Geliyor. İyi de bu kontroller çok kötü. Bok gibi lan bu kontroller. Lan öldür geç işte, ne böyle yapıyorsun. Bak şimdi, bak şurada çakmak var, şimdi fark ettim onu. Ama çakmağı alamıyorum. Ha tabii gazı açacağız. Çakmağı alacağız. Bir dakika, geliyor bu piç. Abicim. Abicim. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Geri bas. Aynen. Hop. Ben seni yakarım demedim mi? Kolaydı arkadaşlar. Bu kadar.